Merhaba arkadaşlar, şimdi Roma'da Monti Tiburtini adlı semtin yakınlarında bir yerel pizzacıdayım. Neden yerel pizzacıdayım onu anlatmak istiyorum sizlere kısa bir şekilde. En çok turistlerin gitmiş olduğu yerlerde pizzanın dilim fiyatı beş euro, altı euro, yedi euro. Yani oralarda bir şeyler harcamaya kalkışırsanız Roma'ya geldiğinizde bütçeniz hızlı bir şekilde tükenmiş olur. Liradaki değer kaybını da düşünecek olursak. Roma'ya geldiğinizde yapacağınız en güzel şey turistlerin uğrak yerlerinden uzaklara gidip yerel mekanların olduğu yerlere gitmek. Şu görmüş olduğunuz pizza bütün olarak sadece altı euro. Şu da yine aynı şekilde altı buçuk euro. Ama ben şehir merkezinde turistlerin en fazla gitmiş olduğu yerlerde yiyecek olsam bunu dilimi beş euro, altı euro, yedi eurodan satılıyor. Bu yüzden Roma'ya geldiğinizde muhakkak yapacağınız ilk iş yerel insanların gitmiş olduğu yerlere gitmek olsun. Video devam edecek. İtalya denildiği zaman akla ilk pizza geliyor olsa da kahve de gerçekten İtalya'nın en önemli kültürlerinden birisi. Size tavsiyem kahveyi mutlaka butik mekanlarda ve yerel halkın gittiği yerlerde için. Turistik yerlerde içeceğiniz kahvelerin hem lezzeti yok hem de çok pahalı. Yerel halkın gittiği yerlerde iki euroya üç euroya kahve içebilecekken turistlerin gittiği yerlerde beş euro, altı euro, on euro ödersiniz. Konaklama konusunda da bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Biz üç gece dört gün için yaklaşık iki yüz euroya bir yer kiralayacaktık. Ancak arkadaşımın kuzeni Roma'da yaşadığı için bizi misafir etmek istediğini söyledi. Onun evinde kaldık. Normalde yani başka bir yerde kalacak olsaydık Aşıklar Çeşmesi yakınında yaklaşık iki yüz euroya konaklayabilecektik. Size tavsiyem konaklayacağınız yeri mutlaka Airbnb üzerinden seçin. Çünkü gerçekten uygun fiyata yerler bulabiliyorsunuz. Arkadaşımın kuzeni de zaten Airbnb üzerinden kiralama da yapıyor. Bu işi de yapıyor. Ancak bizden sağ olsun herhangi bir ücret almadı. Zaten tanıdığımız olduğu için de bizi misafir etti. O konuda da kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Genel olarak Roma'da pahalı, Roma pahalı bir yer gibi gözükse de açıkçası pahalı değil. Çok uygun fiyatlara konaklama seçenekleri mevcut. Sadece lira biraz değer kaybettiği için tabii ki Türk vatandaşları için pahalı geliyor. Oysa Airbnb üzerinden çok uygun fiyata yerler bulabilirsiniz.
Şimdi Roma'ya geldiğiniz zaman herkesin merak ettiği yerlerden birisi de kuşkusuz ki Vatikan. Vatikan'a biz nasıl gittik? Açık söylemek gerekirse taksi falan kullanmanızı önermiyorum. Bazı tur yapan kişiler var. Hatta bunların birçoğu birçok dili biliyorlar. Türkçe biliyorlar, İngilizce biliyorlar, Arapça biliyorlar. Etrafınızı sarabilirler. Yaklaşık otuz kırk euro hatta seksen euro isteyen kişiler bile çıkabiliyor sizi Vatikan'a götürmek için. Buna hiç gerek yok. Metro zaten Roma'da gayet ucuz. Metroyla biz Monte Tiburtini'den belirli bir noktaya kadar geldik. Sonrasında ise yürümeyi tercih ettik açıkçası. Yürüyerek Vatikan'a ulaştık. Bir ülke değiştirmiş gibi olduk. Biliyorsunuz Vatikan burada ayrı bir ülke olarak kabul ediliyor. Vatikan'da yaklaşık bir saat kadar sıra bekledik içeri girebilmek için. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer içeri girmek istiyorsanız sabahın erken saatlerinde Vatikan'a gitmelisiniz. Çünkü bir de hava sıcak olduğu zaman aşırı derecede yorulabilirsiniz, bekleyebilirsiniz. Sonrasında ise Vatikan'ın içerisine girdik. Görülmesi gereken yerlere baktık. Biraz daha ileride kale var. Etrafında birçok tarihi ve turistik yerler var. Oralarda dolaştık. Daha sonrasında ise Popolo meydanına gitmeyi tercih ettik. Gerçekten güzel bir meydan ve onun üst kısmında seyir terası denilen yerler var. Oralarda kahve içebilirsiniz, oturabilirsiniz. Gün batımını izleyebilirsiniz, fotoğraf çekinebilirsiniz. Haliyle karnınız da acıkacaktır. Tiger denilen bir yer var burada. Çok ucuz ürünlerin satıldığı, yediden yetmişe birçok insan gidip Tiger'ı ziyaret ediyor Roma'da, İtalya'da. Aynı zamanda turistler de giriyorlar. Çünkü çok bir euroya, iki euroya atıştırmalık yiyecekler bulabilirsiniz. Haricinde hediyelik eşyalar bulabilirsiniz. Tiger'ı da ziyaret edebilirsiniz. Roma'ya geldiğinizde dikkat etmeniz gereken şeylerin başında bir de simsarlar geliyor. Açıkçası özellikle İspanyol merdivenleri, Aşıklar Çeşmesi ve Pantheon çevresinde bu kişiler adeta kamp kurmuş durumda. Güneş gözlüğü tarzı şeyler satıyorlar. Örneğin güneş gözlüğünüz var. Buna rağmen size satmaya çalışıyor. Peşinizden dahi geliyorlar. Rahatsız edici bir görüntü tabii ki bu. Ayrıca metroya bindiğinizde de dikkat etmenizde fayda var. Benim başıma gelmedi ancak arkadaşımızın kayınpederinin başına geldi. Adam beş yüz eurosunu metro içerisinde çaldırmış oldu. Polise şikayet etti. Tabii ki bir şey yapılmadı. İtalya'ya geldiğinizde bu konuda da dikkatli olmanızda fayda var.
Roma ile ilgili son anlatacaklarım ise İtalya'ya geldiğinizde havalimanında dikkat etmeniz gerekiyor. Biz Makedonya üzerinden gittiğimiz için bir sorun yaşamadık. Pat diye girdik içeri. Ancak Türkiye'den gelen arkadaşlarımızın yaklaşık otuz dakika bekletildiğini gördüm. Niçin? Dönüş biletinizi soruyorlar. Dönüş biletinizin mutlaka olması gerekiyor. Farklı bir yerden dönecekseniz eğer, bazıları çünkü İtalya'ya geliyor, ardından başka bir ülkeden dönüş yapmak istiyor. O biletinizin çıktısı muhakkak olsun veya Roma'da nerede konaklayacaksanız onun rezervasyon çıktısını da mutlaka polis görmek istiyor. Havalimanında bunun haricinde başka bir şey sorduklarını görmedim. Zaten vizeniz varsa da sorunsuz bir şekilde Roma'ya girebileceksiniz. Şimdi sizleri Roma'dan birkaç fotoğrafla baş başa bırakacağım. Başka videolarda görüşmek üzere.